Tarifsiz Lezzetler programına hoş geldiniz. Ben Şef Beste Yılmazer. Bugün sizlere dünya mutfağından yepyeni bir tarifle geldim. Önce Amerika'da popüler olan ama İtalyan esintileri taşıyan harika bir tavuk tarifi. İsmiyle merak uyandıran Marry Me Chicken. Hazırsak malzemelere geçelim. Hazırsanız malzemeleri sayalım. Tavuk filetomuz var, kuru domates, taze kekik otumuz, sarımsak, parmesan, soğan, un, tatlı toz biber, tuz, tereyağı ve karabiberim var. Ardından da kremayla birleştireceğim. Tavuğun harcını yapmak için un karışımımı yapmakla işe başlıyorum. Küçük bir kap alacağım. Bu kapta unumu, toz biberimi, birazcık tuz ve karabiberi birleştireceğim. Bunları bir karıştırıyorum. Ardından tavuklarımı ince bir şekilde ortadan keserek bu un karışımında, un karışımına bulayarak böyle bir mühürleyeceğim tavada öncelikle. Ama bu un karışımımız kenarda bir dursun. Sosumuz için sebzelerimizi, soğanımızı ve kuru domatesimizi doğrayacağım bir. Hazır olsun. Çünkü hemen ardından tavuklarımızı pişirdikten sonrasında hemen ardından sos için malzemelerimizi atacağız ve orada pişirmeye başlayacağız. Soğanımızı çok küçük parçalar halinde kesiyoruz. Çok böyle e, dişimize gelecek şekilde değil. Küçük küçük so- sosun içerisinde kaybolacak. Piştikten sonrasında bıraktığı şeker benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok lezzetli bir tat bırakıyor sosların içine. Bazen çorbasında yapılıyor. Tamamdır. Soğanımı şöyle bir kenara itiyorum. Sonra kuru domateslerimi de ince ince keseceğim. Bu şu boyutta olması bizim için yeterli. Bunu çok küçültmek istemiyorum çünkü kuru domatesin zaten baskın o hali biraz sosumuza İtalyan esintisini veren tatlardan biri. Bu yemeğin adı e, Marry Me Chicken.
Nedenini belki merak etmişsinizdir. Bu yemeği yiyenler gerçekten ah, hemen evlenmek istiyorum bu yemeği yapan kişiyle diyecek kadar çok beğendiğini söylüyor. Hikayesi buradan geliyor. Umarım siz de bu yemeği romantik sofralarınızda, sevdiklerinizle beraber yaparak güzel akşamlar geçirirsiniz. Şöyle hemen bol bol kuru domateslerimi kestim. Evet. Şimdi bunları bir tekrar, e, kaplara alıyorum. Bekleteceğim. Yanımda hazır olsun diye. Soğanımı da koyuyorum. Şimdi, e, tavuklarımı şöyle bir incelteceğim. Bu kadar, e, kalın kullanmak istemiyoruz. Şöyle bir tane filetoyu ortadan ikiye bölebiliriz. Bu kelebek şeklini alacak şekilde ortaya böldüğünüzde şöyle kanatları açıyorum. Böyle düşünebiliriz. Evet. Bu şekilde. E, bu incelik iyi. Eğer, e, tavuğunuz çok kalınsa bir, bir tık dövebilirsiniz. En ideali olanı ben size şu ke-, şekilde göstereyim. En ideali olan incelik boyutumuz şu şekilde. Gayet güzel. Şimdi, e, öncelikle, e, tavuğumu yapmak için ve sosumla birleştirmek için bir wok tava tercih ediyorum. İçine çok az zeytinyağı, çok az da tereyağı dökeceğim. Sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. E, sadece zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama, e, şöyle buradaki tereyağı çok güzel bir tat bırakıyor. O tadının da, tereyağının tadı da, e, krema ile beraber birleşmesini istiyoruz. Kısık ateşte açıyorum altını. Birazcık eriyecek. O sırada ben bu un karışımımı tavuğuma bulayacağım. Şöyle hazır edeyim. E, bu un karışımımızdan birazcık, e, zaten artacaktır. Arttığı zaman, e, sosumuzu yaparken sosumuzun içerisine de kullanabiliriz. O da bir kıvam verir. Evet, yağım eridi. Tavuklarımı koymaya başlıyorum. Tavuklarımızı çok çok pişirmeyeceğiz. Bu noktada bir tık açıyorum ocağımın altını.
Mühürleme işlemi yapacağız çünkü. Mühürlemede e, altını çok kısık tutarsak birazcık suyunu bırakır. E, o istediğimiz bir şey değil. E, mühürleme işleminde biraz böyle orta ateşte dışı pişmiş ama içi daha pişmemiş şekilde bırakacağız. Mühürleme bu şekilde oluyor. Ardından çünkü sosla birleştiğimiz zaman o sosu içine çekecek aslında. O aromasını daha fazla çekmesini istiyoruz. Eğer çok pişmiş olursa tavuğumuz öncesinde bu sefer sosu içine çekemez. E, tam olarak lezzetleri birleştiremeyiz. Evet. Tavuklarım hemen şöyle bir kaba alıyorum. Ayrı bir. Çok güzel mühürlendi. Renklerini görüyorsunuzdur. Zaten o kırmızı toz biberle beraber çok güzel böyle nar gibi kızarmış bir görüntü oldu. Hemen bunu kenara aldıktan sonrasında hızlıca tereyağımı, soğanımı ve sarımsağımı alıyorum yanıma. Öncesinde tereyağımı koydum. Biraz erimesini bekliyorum. Ardından soğanımı ve sarımsağımı koyacağım. Şöyle bir onları soteleyeceğim. Ardından diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Öncelikle soğanımı ekliyorum. Ardından hemen sarımsaklarımı ekleyeceğim. Bunları beraber soteliyorum. Hem de sosları birbirine güzelce geçsin. Tatları birbirlerine güzelce geçsin. Sarımsağın gerçekten kattığı, yemeklere kattığı lezzet çok güzel. Böyle arkaya aldım. Şöyle güzelce bir sotelenmesini bekliyorum. Ee, çok fazla altını açmanıza gerek yok. Ee, çünkü soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı çok küçük küçük doğradığımız için tereyağının da e, içindeki barındırdığı sütten kaynaklı olarak çok çabuk yanabilir. O yüzden e, yavaş yavaş şöyle soteliyorum. Evet, soğan ve sarımsaklarım güzelce sotelendi. Şimdi bu aşamada öncelikle kuru domateslerimi, doğramış olduğumuz kuru domateslerimi ekliyorum. Kremamızı ekledikten sonrasında eğer çok yoğun olduğunu düşünürseniz, çünkü tavuk da bir noktada sosu çekeceği için bir sıcak su ekleyebiliriz. Evet, şimdi kuru domatesimiz de soğan ve sarımsakla beraber sotelendi. Şimdi dikkatli bir şekilde kremamı ekleyeceğim. Dediğim gibi sonrasında yine düşük ısıda çalışıyorum mutlaka. Kremamı ekledikten sonrasında birazcık da sıcak su ekleyeceğim. Sıcak su yerine tavuk suyu da ekleyebilirsiniz bu arada. Çok daha lezzetlendirecektir. Şöyle hemen kremamı koydum.
Sıcak suyumu alıyorum. Yavaşça şimdilik böyle bir göz kararı bir tık artırıyorum. Böyle bir karıştırdıktan sonrasında kremamız pişip böyle bir bakacağım pişecek. Biraz pişmeye başlayınca hemen peynirimi ekleyeceğim. Ee, kremayı çok kaynama noktasına getirmemeye mutlaka dikkat edin. Çünkü kaynama noktasını çok uzun tutarsanız bu sefer kesilecek. İstemediğimiz bir görüntü olacak. Ee, o yüzden yine düşük ısıda çalışıyorum. Kenarlardan hafif hafif köpürmeye başladı. Bu benim için çok yeterli. Bu aşamada hemen parmesanımı ekliyorum. Parmesanımı ekledim. Ee, parmesanda da yine tuz olduğu için tuz oranını çok dikkatli koyun. Ee, ben çok az şöyle bir koyacağım. Ardından yine eklememiz gerekirse kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Karabiberimi de koyuyorum. Şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Evet, bakın sos toparlanmaya başladı bile. Kıvamı çok güzel oldu. Tavuklarımızı ekledikten sonrasında e, yine su oranını kontrol edin. Şimdi tavuklarımı ekliyorum. İçerisinde pişecek. En son taze kekiği ekleyeceğim. Çünkü burada eğer erken eklersek biraz daha daha yandıkça ısıyla beraber çok daha yoğunlaştırabilir tadını. Onu istemiyorum. Ben sadece sosun içerisinde güzel bir aroma katmasını, güzel bir esinti, güzel bir freshlik katmasını istiyorum. Şimdi sosun içerisinde tavuğumuza koyduğumuz o kırmızı toz biber de birleşiyor. Biraz rengi de değişebilir. Ama bunu alt üst edeceğiz. Şimdi tavuklarımız pişerken ben biraz mutfağı toparlayayım. Hemen geliyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Artık son adım olarak en son şöyle altını da kapatabiliriz bu arada bu aşamada. Şöyle taze kekik otlarından uçlarını şöyle yemeğimize ekliyoruz. Şimdi tabaklamaya geçmeden öncesinde size bir tabaklama sunum fikri olması açısından bir sos hazırlayacağım. Bunun için sadece tereyağına ve kırmızı toz bibere ihtiyacımız var. Zaten bu bizim aslında birçok evde bildiğimiz, kullandığımız bir sos. Şöyle bir, bir yemek kaşığı tereyağımı koydum. O eridikten sonrasında kırmızı toz biberimi koyacağım. E, kısık ateşte çalışıyorum. Çünkü o yavaş yavaş tereyağının yanmadan yavaş yavaş erimesini, köpürmesini istiyoruz. Tereyağım şu an tamamen eridi, köpürmeye de başladı.
Beyaz köpükleri çıktı. Şöyle bir kırmızı toz biber ekliyorum. Çok fazla tutmayacağım. Şöyle bir hızlıca karıştıracağım. Hemen olacaktır zaten. Bu aşamada altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Ve tabaklamaya geçiyorum. Böyle koyu yeşil bir tabak tercih ettim. Hem yemeğimizin renkleriyle de uyumlu. Tabağıma alıyorum. İlk önce şöyle tavuklardan koyalım. Üzerine soslardan, sosundan ekleriz. Benim için bu bir porsiyonda yeterli. üç, üç tavuk parçası koydum. Şu kuru domatesli sos parçasından da alıyorum, soslardan. Sonra bu hazırlamış olduğum kırmızı toz biberli yağımı alıyorum. Üzerinde şöyle bir gezdireceğim. Bu İtalyan esintili bir yemek olduğu için dediğim gibi daha fresh lezzetler, daha fresh otlar. Bunları kullanırsanız çok yakışacaktır. Kendi yorumunuzla beraber, evet. İtalyan esintili Marry Me Chicken'ımız hazır. Afiyet olsun. Geldik Tarifsiz Lezzetler programının en güzel kısmına, tadım zamanı. Hemen bir çatal bıçak alıyorum. Şöyle tavuğumun bir parça kesiyorum. Üzerine de sosumdan alıyorum. Sosun tavukla birleşimi o kadar güzel olmuş ki. O parmesan ve kuru domatesle uyumu gerçekten tam bir İtalyan esintisi. Çok klasik bir aslında İtalyan tarifi gibi dursa da İtalya'da değil Amerika'da meşhur oldu ama e, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bir programın daha sonuna geldik. Biliyorsunuz ki bizim programımızda yemeğin tarifi var ama lezzetin tarifi yok. Bir sonraki Tarifsiz Lezzetler programında yepyeni lezzetlerle görüşmek üzere. Ben acilen tabağımı alıyorum ve kaçıyorum.